Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle apolet modeli çalışacağız. Bu boyundan elbiselerin üzerine ekstra aksesuar olarak kullanılan modellerden bahsediyorum. İlla ki görmüşsünüzdür. Çok fazla yabancı kanallarda oluyor genelde. E, Türklerde birkaç yapan hesap gördüm. E, onun dışında ben de denememiştim. Şimdi beraber deneyeceğiz burada. Ben bu videoda dört milimetre kalınlıkta pamuk makrome ipi kullanacağım. Aynı zamanda üç milimetre veya beş de kullanabilirsiniz. İlk önce mankenimin üzerine şu kısmına şöyle ipimi, herhangi bir ölçüde ipimi ekledim. Şöyle göstereyim. Elimdeki olan iplerden bir tanesini kullandım. Onun dışında şimdi üzerine ip eklemesi yapacağız. Ben üç metre kullanacağım iplerimi. E, orta kısımda, ana orta kısımda da daha kısa ip kullanacağız. E, bu yan kısımlarda zaten ortalara boncuk kullanacağız. Yan kısımlarda da zaten göstereceğim kaçar tane üç metre ip kullandığımızı. E, bu kol kısmının şurasını işleme yapacağız. Buralara boncuk, boyun e, kısmına, kukır kısmına e, boncuk kullanacağız. Ben bayağı kol kısmından sarkan bir model olsun istiyorum. Bakalım, umarım siz de beğenirsiniz. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda açıklama kısmında hem ip satış linki hem de Instagram hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Orada çok daha sık paylaşımlar yapıyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi ipimi ikiye katlıyorum. üç metre uzunluğunda. Şurada alttan getirip şöyle üste doğru çekiyorum. Oluşan halkadan alttaki iplerimi geçirip şöyle çekiyorum. Sonrasında sıkıştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben e, toplamda ilk önce dört tane ip eklemesi yapacağım. Daha sonrasında orta kısmında da aynı işlemi yapacağız ama daha kısa ipler kullanacağım dediğim gibi. Burada dört ipimi aynı şekilde ip eklemesini yapıyorum. Şöyle göstereyim ip eklemesini de. Sağ ve sol tarafa, iki taraf için de dörder tane ipimi ekleyip orta kısmına geçeceğiz. Şimdi sağ tarafa ve sol tarafa altı tane e, ip ekledim. Üçer metre uzunluğunda. Ortadaki kısma da dört tane bir buçuk metrelik elimdeki ipleri kullandım. Şu orta kısım için. Şimdi şuradan örme kısmına geçeceğiz ve boncuk takma işlemini yapacağız. İlk başlardan birer tane ip ayıracağız. Şöyle bir tanesini bırakıyorum eklediğim iplerden. Şöyle sıradan ilk ipime boncuğumu takacağım. Boncuklarım bu şekilde. Bir tık küçük, milimetresini de yazarım muhakkak alt kısmı açıklamaya. Bir tık küçük benimkiler. Biraz zorlanacağım içine geçirirken ama üç milimetre ip kullanırsanız çok çok daha e, tam olacaktır. Şöyle çevirerek geçireceğim inşallah. Tabii sıkı olması da güzel. Aslında boncuklar oynama yapmaz. Ama biraz tabii zorlanıyoruz takarken. Şöyle getirip ilkini takıyorum. Sonrasında sıradaki iki ipimi şöyle öreceğim. Onu da şöyle biraz daha yaklaştırayım. Umarım görünüyordur. İki ipimi birbirinin üzerine atarak tek sıra öreceğim. Şimdi sağdaki ipimi alıyorum. Soldaki onun üzerinde. Üzerine atıp şöyle üzerine atıyorum ipimi. Altından çekip şöyle sıkıyorum. Sağdaki ipin üzerine atacağım. Soldakini üzerine atıyorum. Şöyle altından çekiyorum. Zaten bu tekniği daha önce göstermiştim. Siz de az çok aşinasınızdır diye tahmin ediyorum. Eski izleyen olduysa diğer videolarımı. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde şöyle dört tane düğüm atacağım sanırım. Yeterli mi? Bence yeterli. Boncukla aynı hizada olması gerekiyor. Şöyle tabii şu anda ipler ağır olduğu için ister istemez evet aynı hizada sayılır. dört tane düğümümü yaptım. Sıradaki ipimi alıyorum. Şöyle ipimin püskül kısmını kesiyorum ve bir boncuk ekliyorum. Başlıyorum çevirmeye. Bir saniye. Evet. Şimdi tamamını bu şekilde yaptım. Tüm hepsini ekledim. Şimdi ilk başta şöyle kullandığım gibi bir tane ekstra ipimi şöyle getirip direkt bağlayacağım. Şöyle.
Daha sonrasında her bir ipi bu ipimin üzerine eklediğim ipimin üzerine şöyle şuradan başlayıp sıradan üzerine atıp altından çekerek tüm ipleri düz sıra şeklinde öreceğim ve sabitlemiş olacağım. Üzerine atıyorum, çekiyorum, tekrar üzerine atıyorum sağdan ve çekiyorum. Bu şekilde sıradan devam ediyorum. Üzerine atıyorum, çekiyorum, tekrar üzerine atıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi şöyle hareket ettirebiliyorsunuz. Sıradan tüm iplerimi aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi bu şekilde tamamladım boyun kısmının örgüsünü. Toplamda on altı tane ip ekleyerek başlamıştık. Sağ ve sol tarafta şimdi iplerimi sekizerli olarak ayırdım. Yani sekiz sekiz on altı tek olarak saydığımızda. Şimdi orta kısımdaki şöyle yapacağız. Orta kısımdaki heh, şu iki taraftan da dört dört sekiz tane ipimiz var. E, bu taraftan dört tanesini şuradan kesip içe doğru katlayacağım için ortada dört tane bırakıyorum. Efendim oğlum. Geliyorum. Ortada sekiz tane ipimi bırakıyorum. Şöyle. Şimdi ortada ayırdığımız sekiz ipimizi en son işlem yapacağız. Ee, sağ omzundan başlıyorum. Dörder tane sağ ve sol tarafa, dört tane ortada ayırdım toplamda. Bu alanlarımı üç parçaya böldüm. Kare düğüm tekniğiyle başlıyorum. Sağdaki ipimi üste alıyorum. Ortada iki ipim var. Soldaki onun üzerinden ve alttan getirip üste doğru şöyle çekiyorum. Daha sonrasında soldaki ipim üstte, sağdaki onun üzerinden ve sol önden şöyle çekiyorum. İki yandaki iplerimi şöyle sıkıyorum. Daha sonrasında bu ipler kalıyor. Sağdan ve soldan tekrar birer tane ip alıyorum. Bir kare düğüm daha yapıyorum. Anneciğim yapma. Aynı şekilde şöyle sıradan sağdan ve soldan ip alarak yapacağız bunu. Yine bırakıyorum. Ortadaki iki ipim sabit hep. Yine sağdan ve soldan birer tane ip aldım.
Yine aynı şekilde tekrar toplamda beş tane kare düğüm oluşturuyoruz bu alan için. Şöyle gördüğünüz gibi bu alanı bu şekilde kullanmış olduk. Biraz daha bol da yapabilirsiniz bu arada. Ben şöyle biraz çekeceğim. Evet. Şimdi burada e, bir tane ek ip kullanacağız. Şuradan bir ana ip kullanacağım. O ana ipin üzerine şuradaki iplerimin tamamını şöyle getireceğim, bu iplerimin hepsini. Ve sıradan tüm iplerimi şurada kullandığımız örgü tekniğiyle düz çizgi şeklinde öreceğiz. Şimdi bir buçuk metrelik bir ip aldım. Şöyle geçirdim, sabitledim buraya. Sıradan şöyle üzerine atarak çekiyorum. Ve şöyle sıktım. Tekrar şu sağ kısımdan devam edeceğiz. Üzerine atıyorum ve şöyle çekiyorum. Evet. Şimdi şu düğümümü iğneleyeceğim. Ki açılmasın. Sıradan açılıyor. Neyse, daha sonrasında artık şey yapacağız, sabitleyeceğiz. Hı. Sıradan üzerine atıyorum. Şöyle çekiyorum. Tekrar atıp çektim. Tekrar. Daha sonrasında buradan ana ipimi geriye doğru tutuyorum. Tekrar aynı ipleri üzerinden geçiyorum.
Şunu da, şunu da şuradan mı sabitlesem? Evet. <clears throat> Diğer kısım için de şurayı da aynı şekilde yapacağım. Sol tarafta. Şimdi bu tarafta toplamda ördüğüm ipi sayacağım. iki, dört, altı tane ip örmüşüm bu kısımda. Şöyle. Diğer kısım için, şu taraf için de aynı şekilde devam edeceğim. Üzerine atıp çekiyorum. Tekrar atıp çekiyorum. İki tarafın iplerini de şöyle birleştiriyorum. Burası omuz detayı oldu. Şimdi şu orta kısmını da yapalım beraber. Şöyle direkt kesip bu kısmı. Buradaki ip ölçülerini daha kısa tutmalısınız bu arada. Ben bayağı elimdeki ipleri kullandığım için benim için şey olmadı, sorun olmadı ama ekstra ip kullanacaksınız, boşa gitmesin ipleriniz. Bunu zaten üst kısma yazarım. Yani ilk ölçü verdiğim kısma yazarım. Bunları sabitleyeceğim bu arada. İçe kıvırıyorum böyle ama yapıştırdığımı varsayalım. İçe doğru bunları hızlı yapıştırıcı ya da silikon kullanarak yapıştırabilirsiniz. Şimdi ön kısımdan bu şekilde. Bu arada burada orta kısımda kullandığımız o dört ipimiz vardı ya eklediğimiz. O dört ipimizi şöyle bir şey olabilirdi.
Bu alana dahil edilebilirdi ama buradaki örgü kısmı, yani eğer ipiniz ince olsaydı evet dahil edilebilirdi. Ya da orta kısımda bıraktığımız o ipleri ortaya doğru bir kolye misali örülebilirdi. Ama dahil ettiğinizde çok daha geniş bir omuz elde edeceksinizdir. Yani büyük ihtimalle şu alandan dolayı çok daha geniş bir omuz elde edeceksinizdir. Hani bunu öngörerek o kısımları dahil edebilirsiniz. Şimdi sağ tarafta yapacağım ve son halini sizinle paylaşacağım. Şimdi yan kısımlara e, bir örgü yapmayı istedim. Diğer tarafta yaptım. Şimdi burada da beraber yapalım. Burada bir kare düğüm yapıyorum. Ortadaki dört ipimden iki taraftan aldım. Direkt kare düğümümü yapacağım. Yanlara da birer tane baklava dilimi yapacağım ama minik olacak. Dörtlü ipten yaptığım için. Şöyle. Burada da en baştaki ipimi bırakıyorum. Şu iki ipimi, sol taraftaki iki ipimi alıyorum. Ortadakileri yana doğru öreceğiz. Şöyle alıyorum. Üzerine atıp çekiyorum. Tekrar atıp çektim. Bu tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Daha sonrasında içe doğru tutup tekrar sıradaki ipimi içe doğru alıyorum. Soldaki kısma da aynı işlemi yapıp birleştireceğim. Şöyle. Sağdaki ipimi üste aldım. Soldaki altta. Üzerine atıp çekiyorum. Bu şekilde desenimi oluşturuyorum bir tarafa. Şurada da yine aynı şekilde örgüme devam edip aynı motifi işliyorum.
Sonrasında yine ortayı birleştireceğim. Şimdi diğer tarafı da göstereceğim size son halini. Bu şekilde tamamladım. Diğer tarafı da şöyle yanlardan şuranın çizgisini geldim. Sonrasında yanların çizgisini geldim. Buraya da yapalım aynı işlemi. Buradaki baklavalardan şöyle çizgisini geliyorum. İlk ipini aldım. <clears throat> Ortada birleştiriyorum. Daha sonrasında yanlarda bıraktığım şu iplerimi içe doğru geliyorum. <clears throat> Sağ tarafta da aynı şekilde. Sonrasında istediğiniz ölçüde bu alt kısımları kesebilirsiniz. Ben tam bilek ölçüsüne getirip öyle ölçü alıp keseceğim. Kendime göre. Ortada birleştiriyorum. Şimdi tamamlamış oldum. Son halini sizinle paylaşacağım.